Şimdi geldik yine oyunumuza. Bu sefer Mermaid'e gidelim. Hadi Mermaid. Mermaid. Mermaid oynayacağız. Çocuk çocuk Game Over'lar var arkadaşlar. Hadi gidelim. Loading, loading. İki tane loading. Hatta üç tane loading var. Evet, geldik. Hadi playalım. Extra lot. Bakın. Extreme, normal, easy, hardcore. Hadi go. <laughs> Emilia Clarke. Skip diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. Allah! Reklam verdi bana ya. Kanka al işte. Geldik. Geldik. Nerede? Et adamın mekanına niye geldik ki onu anlamadım. 3 nights. Ne? 3 night ne? Allah Allah. Kırdık. Şişko et adam. Şişko et adam. Tipe bak. Ya bir çekil amma şişkosun ya. Aa, resimler var. Resimlere bakalım. Arkadaşlar şu anda çok şaşırdım. Sesi duyuyor musunuz? Hello Neighbor, hani Wilson var ya. Hello Neighbor'da Wilson var ya. Wilson'un televizyon sesi. Aga o Wilson'un televizyon sesi, yani her oyundan bir şey çalmışlar. Hep bunu söylüyorsunuz. Her oyundan bir şey çalmışlar. Yani Karkey. Tamam. Buradan bok, yani ayıptır da bir bok çıkmadı yani. Loç. Loç. Loç alınmıyor. Neden alınmıyor? Skill'i de açtık. Şimdi Karkey var. Her şeyi kapının önünde biriktireceğim. Mutfağa bakmadık. Kabinet door. Hadi kabinet door'lara gidelim. Kabinde soyunuruz. Driver. Belki bunlardan bir şey çıkar. Yani ne olur ne olmaz bakmamız gerekiyor. Evet, hiçbir şey yok. Tabak kırılmış. Burada bizim Meremet ayağımızı kesiyor. Et pişirmiş. Burada bıçak şeyin içine girmiş. Ocağın içine. Bak olmuş. Her yerde içecek içmiş. Bu adam tam bir geri zekalı arkadaşlar. Tam.
Hay senin içtiğin içecekleri var ya. O, içeceği de verdi lan. Ne güzel atmıştım. Her yere de içecek atmış pislik. Buraya bakmış mıydım? Buraya bakmadım. Ben son çekmeceye bakmadım. Tamam, orada da bir şey yok. Kabinet doğru. Bu açılmıyor. Bu açılıyor. Üstler açılmıyor arkadaşlar. İsterseniz deneyelim. Açılmıyor, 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 açılmıyor. Eğer açılsaydı kabinet door diye yazıyorlardı. O çatal alabiliyor muyum? O bıçak masaya saplamış bıçağı. Şu resimlere bakmadım. Karı var. Bir tane kadın var, bir tane de adam var. Karısının yüzünü şey yapmış bu adam. Karalamış. Aa. Kızı, karısı. 3 kişilik bir aileler. Gene garip. Gene kızının şeyini yapmış. Suratını ve karısının suratını karalamış. Bu ne lan? Sanki yerde bir şey gördüm de. Hammer. Neyse. Hammer var. Her şeyi kapının önüne koyacağız. Kilidi açtık. At bunu. At bakalım. Blue key. Ha, blue key. Bugün polis kaçışını yapmaya çalışacağım. Yapamazsak kadını kaçıracağız. Aç şimdi, blue da ihtiyacıma yaramıyor. İn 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 in. Çık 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 çık. Hammer. Hammer. Hammer burada. Şimdi hammer'la işimiz var. Tamam mı? Yukarı çıkıyorsunuz, buradan böyle giriyorsunuz. Burayı kırıyorsunuz. Tamam mı? Buraya kırmaya yarıyor. Burada bir şey yok. Burada bir ayak vardı. Şu ikinci ayak düşüyordu ve düştü. Her oyundan bir şey çalmışlar dedim ya arkadaşlar. Scary Teacher'da hani bizim karakterimiz var ya. Scary Teacher'da bizim kendi karakterimiz var ya. Bizim kendi karakterimizin şeyini çalmış. Kendi karakterimizin ayakkabısı bakın. Aynısı. Her oyundan bir şey çalmışlar. Bir şey almışlar. Yani ayıptır ayıp. Biraz kendiniz bir oyun kurun. Bu ne böyle? Kendileri oyun kuramıyor. Gidiyorlar başka oyunlardan bir şey çalıyorlar. Salaklar. Salaklar. Sandık açılmıyor. Burası Players'da açılıyor. Hay senin o kokuşmuş ayaklarını var ya. Salak et adam. Salaksın. A, R, S, Secret Driver K. Hep burada çıkıyor zaten. Ne zaman farklı bir resimde çıkmış ki? Allah Allah. Allah Allah. Oo.
Yani Hello Neighbor'ın televizyon sesi. Hello Neighbor. Şimdi Secret Driver Key'i de alalım. En önemli şey benim Pliers'ı bulmam gerekiyor. Çekil şişko. Al şişko. Pis şişko et. Et bey. Bakmadığımız bu oda var. Player çıkmadı buradan. Buradan da çıkmadı. O zaman buradan çıkacak. Başka yolu yok yani. Hadi son yerden çık. Çıkmadı. Allah belanı versin, çıkmadı. Peki nerede bu? Burada da yok mu? Aa, daha bodrum da var. İki tane daha var. Ah, bu ne lan? Bu küçücük delikten inilmiyor, inilmiyor. Ama buradan iniliyor. Üst kat görünüyor. Şişko. Et adamın ağzı açıkmış. Ama çok şişkosun. Şişko. Evet. Şey. Dur. Dur ne ya? Door. Click. Green key. Şimdi yeşil anahtar bize lazım zaten. Green key. Bak burada çok aydınlık oluyor elimiz. Lamba var. Bayağı aydınlık oluyor. Elimizde ne kadar güzel bir elimiz var. Böyle zayıf. Zayıf falan. Açtık. Allah senin gibi kameranın belanı versin. Aa, aşağı düşmüyor. Aşağı düşmüyor. Aman düşmüyorsun, tamam. Düşmezsen düşme. Çok da önemli değil. Ay şeklinde saklanabiliyorsunuz. Al. Bak bu anahtarı ağzına sokarım senin. Bak bu anahtarı yedirtirim sana. Pislik oğlu pislik. Pislik. Atlayamadım. Buradan dışarı kaçmak istiyorum. Aa, burada yer var. Yer diyorum, yol. Aman. Aman aman, boş ver. Benim Pliers'ı bulmam gerekiyor. Pliers. Pliers olmadan ben ne yaparım ki? Pliers lazım. Pliers lazım. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Oh. Oh, son bir oda kaldı bakmadığımız. O da burası. Ha, buraya girmedim ben. Evet, Pliers buradaymış. Anladım. Tamam. Gel Pliers. Başka yer yok yani. Tüm her yere baktık. Bu odayla bu odayı, bu odayı sorarsanız arkadaşlar gene aynı. Aynı mutfak. Evet, şimdi bunu da aldık. Kavuştuk buna. Şişko. Şişko güzel. Anladın mı? Pis şişko. Pis adam. Et adam. Hayır, hayır. Hayır. Tamam. Şimdi şu laboratuvar şeyi de bir açalım. Kadının olduğu yeri de bir açalım. Ama kameradan bana ne? Şuraya şu mavi kapıyı bir açalım bakalım. Acaba şuradaki dağlar var ya, bu dağların arkasında acaba ne var? Çok merak ediyorum. Arkası dünya boşluğu mu yoksa? Bana ne? Şimdi Wire Cutters diye bir alet lazım bize. Bunu almak, bunu yapmak için. Aa, üst kata çıkmadı. Ne diyor? Think you are praying falan da falan. Buradan girebilir miyim? Burada olabilir mi? Bu ne lan? Adamın evinde hep resim var. Bu ne böyle resim resim resim? Ne bu böyle ya? Ne bu? Allah senin gibi adamın belasını versin. Ama çık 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 çık. Baksana o su bırakası. Hem de küçücük. Çok küçük çok. Öyle çok. Şimdi şuradan bir zıplayalım biz. İn. İbine. Wire Cutters burada. Her şey burada. Al. Al hadi. Her şey burada abi. Kod burada. Şimdi eldiveni de bir atalım. Çıkarıp atıyoruz öbür elimizde. At. At lan. At lan. Şimdi Wire Cutters gerekiyor. Wire Cutters. Kod da burada. Kestikten sonra videoyu bitirelim. Öbürüne de bir keselim. Şu et adamın göbüşünden bir kere vurmak istiyorum. Şu laboratuvarı göstereyim size. At bunu. Tek.
Burası nasıl açılıyor ki? Kaçış kapısı burası, bakın. Buradan kıza bakabilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.